Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta.
Merhaba arkadaşlar.
Yoğun istek üzerine bugün Mehmet'leyiz arkadaşlar.
Evet, vallahi çok yoğun bir istek oldu ama.
Evet, herkes Mehmet'le video çek, Mehmet'le video çek diye yorumların hepsini doldurmuş. Mehmet burada. Sanırım onu benden daha çok seveceksiniz. Kıskanırım.
Bu arada şey söyleyeceğim. Bugün ne yapacağız?
Bugün arkadaşlar uygulama bir günümüzü yönetiyor videosu çekeceğiz.
Yandım ben o zaman ya.
Evet, hazır mısınız? O zaman hemen videomuza geçelim.
Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz. Arkadaşlar yolda kaldık. Bir şey söyleyeceğim. Cidden salta mı yiyeceğiz?
But it always ends the same.
Bu arada çok tehlikeli arkadaşlar. Burada daha önceden yaralananlar olmuş. Bakın arkadaşlar, güvenlik çok önemli çünkü gerçekten tehlikeli.
Uygulama bu arkadaşlar. İkimiz de aynı anda basılı tutuyoruz. Ve kim kazanırsa Mehmet kazandı. Onun dediği oluyor.
Benim istediğim mi oluyor şu anda?
Evet. Şimdi ilk isteğimiz ne? Arabayı ben sürmek istiyorum bugün.
Arabayı sürmek için mi yapacağız bunu şimdi?
Evet. Bana ne ya?
Saçmalama.
Evet. Hadi bas.
Allah'ım hiç sevmiyorum araba sürmesini.
Bir. Ben süreceğim.
Lütfen ben çıkayım, lütfen ben çıkayım, lütfen ben çıkayım.
Ben kazanayım. Ben kazanayım. Ben kazandım. İner misin koltuktan? Ben kazandım arkadaşlar. Ben süreceğim arabayı. Hiç sevmiyorum burada oturmayı. Ya bir de kamerada böyle boş boş oturmayı sevmiyorum.
Kesin öleceğiz.
Araba kullanayım yani.
Kesin öleceğiz arkadaşlar.
Hayır, ölmeyeceğiz. Görürüz. Arkadaşlar geldim şoför koltuğuna. Bugün arabayı ben kullanıyorum. Şimdi nereye gideceğiz?
Benim için çok üzücü.
Arabayı nereye sürüyorum?
Bunun için de uygulamadan yapmamız gerekiyor.
Evet.
Gel.
Sen nereye istiyorsun?
Ben Kadıköy istiyorum ya.
Ya ne istiyorsan Kadıköy'de AVM'ye gidelim.
Kadıköy'e gidelim.
Hava zaten serin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Her gün AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Ya kış günü dışarıda nasıl gezeceğiz?
Her gün ama. Her Allah'ın günü AVM'ye gidilir mi ya?
Kışın donarım ben. Açık giyindim bir de.
Tamam, benim dediğim olacak belki.
AVM.
Öyle bir şey yok. Ya bu ne ya?
Ben kazandım arkadaşlar. Yine ben kazandım. Niye ben şanslıyım?
Ayarlayalım mı?
Niye ben şanslıyım? Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Bir ayarını mı yaptın?
Hayır, hayır, hayır.
Bugün şey olacak galiba, hani uygulama bir günümü yönetti değil, Gamze Mehmet'in bir gününü yönetti.
Hayır, bu uygulamayı bilen varsa. Oley! Arkadaşlar inşallah bugün hep benim dediğim şeyler olur. Çünkü gerçekten.
Arabayı niye söndürdün?
Çünkü ne bileyim ya.
Çalışıyordu araba zaten.
Of ya.
Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz.
Arkadaşlar ben sürekli benim araba sürmemi hep kötülüyor. Ben çok güzel kullanıyorum ama Mehmet hep yok işte dikkat et, yok şöyle, yok böyle. Ne yapıyorsun ya?
Yavaş.
<laughs> Korkuyor. Ben araba sürerken korkmana gerek yok. Bence güzel sürüyorum. Karşıdan araba geldi. Ne yapacağız?
Şu an düşünsene, tam bunu söylerken şu arabaya vuruyorsun.
Pat diye kaza yapıyormuş. Ama bak herkes ters yoldan geliyor şansıma.
<laughs> Çok güzel olur.
Hep böyle oluyor.
Ya ne yapacağız yine AVM'de ya? Her gün AVM'ye gidiyoruz.
AVM'ye gitmek istiyorum çünkü alışveriş yapacağım. Ama ona da mı uygulama karar verecek?
Evet.
AVM'de ne yapacağımıza uygulama mı karar verecek?
Öyle bir şey yok. Kal alışveriş yapacağım.
Yemin ederim AVM'de şimdi bizi var ya, nereye götürür acaba?
Hayır, öyle bir şey yok. AVM'de ben seni bugün bir okey oynamaya götürmem mi?
Gidelim der, kahveye gidelim. Ben okey oynamak istemiyorum.
<laughs>
Ne işim var ya okey oynarken?
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ya buradan dönmeseydin, geriden dönseydin keşke ya.
Her şey karışıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gittiğim yere, yaptığıma, yok işte bakmıyorsun diyor, yok aynaları kontrol etmiyorsun diyor. Her şeyi yapıyorum aslında.
Vuracağım vuracağım, yavaş yürü ki ondan geçme.
Bir şey söyleyeyim mi? Vurmayacağım. Keşke şu an görseler. Araba ta nerede? Sen diyorsun ki vuracaksın.
Dikkat et.
Arkadaşlar bence kadınlar daha güzel araba kullanır. Değil mi?
Yemin ediyorum daha önce bunu konuştuk kendisiyle.
Yazın yorumlara.
Bana dedi ki yani kadınlara ehliyet vermemeleri lazım, ben hariç.
Hayır ben hariç.
Tamam, böyle bir şey yok işte, sen de onların içindesin.
Ama ben çok güzel kullanıyorum.
Ben anlamıyorum gerçekten neden kadınlar erkeklere göre daha iyi araba kullanamıyor.
Değil mi?
Yani gerçekten bu bilimsel bir şey ya.
Bence de öyle. Ben hariç öyle bak. Ben hariç kadınlar sürekli...
Gamze hariç öyle. Çünkü Gamze daha kötü kullanıyor.
Hayır ben güzel kullanıyorum.
Ehe.
Mehmet mesela araba sürerken önde bir kadın varsa hep hata yapıyor arkadaşlar. Hep bir hata.
Ben mi hata yapıyorum?
Kadınlar.
Ha, arkadaşlar yanlış anlayacak. Hani önde bir kadın var diye Mehmet hata yapıyor gibi söyledin.
Hayır. Hayır. Kadınlar hep hata yapıyor. Park mesela kadınlar edemiyor. Ben de park konusunda birazcık böyle çok iyi değilim. Mehmet mesela çok çok iyi.
Hiç edemiyor.
Ama araba sürerim yani.
Birazcık da değil.
Ama araba sürerim yani. Her yere sürerim.
Aynen.
Dağda da sürerim, bayırda da sürerim. Arkadaşlar sizce başımıza ne geldi?
Ne geldi?
Senin yüzünden.
Dalga mı geçiyorsun?
Çünkü dün benzin almamışsın arabaya.
Tam sabah eve gitmişsin. Arabaya benzin almamışsın. Arkadaşlar yolda kaldık.
Yolda kaldık arkadaşlar. Çekici geliyor.
Çünkü aracın benzini bitti.
Benzini bitti aracın. Ben sabah bir yere gittim arabayla Mehmet uyurken. Ama benzine bakmak aklıma gelmedi.
Allah Allah ya. Nasıl gelmedi aklına acaba?
Ama gelmedi, yoksa gider benzin alırdım ya.
Tam ben bugün alacaktım benzin.
Of ya.
Benden habersiz bir yere gitmişsin. Hani iyi kullanıyordun sen?
İyi kullan. İyi kullanmayla ne alakası var?
Benzin almayı bilmiyorsun daha.
İyi kullanmayla ne alakası var? Ben nereden bileyim benzin çubuğuna niye bakayım ki?
Şaka gibisin ya. Aa geldi geldi. Çekici geldi. Kapat.
Çekici geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çekicinin üzerindeyiz ya. Yaşadıklarımıza bakar mısınız? Video çekerken şuna bakın, şu an çekiciyle benzinciye gidiyoruz. Aşkım. <laughs>
Bir daha seninle video falan çekmeyeceğim.
Bana öyle kızma. Bana çok kötü baktı. Beni sevmediğini düşünecekler.
Bir daha çevir.
Hemen aşık bak.
Sevmiyorum.
Aşık bakman gerekiyor. Hayır, beni seviyor arkadaşlar. Bence bana kızmaz.
Ya ne videosu çekiyorduk, ne oldu ya?
Hadi gidelim o zaman, benzin alalım. Ya of ya, yaşadıklarımıza bakın. AVM'ye geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımıza karar verip sonra yine uygulamaya soracağız. İkimiz de o ne istediğini söyleyecek, ben ne istediğimi söyleyeceğim ve AVM'de ne yapmak istediğimize yine uygulama karar verecek. Bir şey söyleyeceğim. Benim karnım çok aç. Bence ilk olarak yemek yiyelim ve ne yiyeceğimize yine uygulama karar versin.
Olur. Bence de ilk olarak yemek yiyelim. Tamam.
Ne yemek istiyorsun?
Ne yiyeceksin?
Yani benim yiyeceğim şeyi sen yemezsin ama.
Tamam, ben lahmacun yiyeceğim.
Hayır, lahmacun yemem.
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi, ben lahmacun yiyeceğim ya.
Evet.
Sen de lahmacun yiyeceksin.
Hayır.
Evet.
Tamam da benim dediğim olursa da lahmacun yemeyeceğiz.
Sana ne yiyeceğiz? Ben her şeyi okeyim ya.
Ben salata da olur, makarna da olur.
Ya salata da olmasın yani.
Bence Mehmet'i bugün birazcık zorlayalım ve salata yiyelim. Çünkü ben salatayla doyuyorum. Sezar salata yiyebilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Hep senin dediğini çıkıyor ama bu sefer inşallah benim dediğim çıkar.
Sezar salata da yiyebilirsin, tavuklu falan.
Tamam bas hadi bas. Bas. Ya bu ne?
Ne oldu?
Bugün niye benim dediğim oluyor? Lahmacun yemekten kurtuldum, inanamıyorum. Lahmacun yemek.
Bir şey söyleyeceğim, niye böyle?
Gerçekten lahmacun yemezdim.
Arkadaşlar bir numara var sanki.
Benim parmağımda sihir var bence.
Vay bir şey var, bir ayar falan mı yaptın?
Bak ya sana diyorum benim parmaklarım sihirli. Öp parmaklarımı, sev işte beni. <laughs> Sihirli parmaklarım demiştim size. Benim özel güçlerim var. Hadi gidelim ve salata yiyelim.
Bir şey söyleyeceğim, cidden salata mı yiyeceğiz?
Evet, salata yiyeceksin. Hazır mısın?
Hayır değilim salata yemeye.
Ay inanamıyorum arkadaşlar.
Hayır tamam salata yiyelim de yanına yemek de yiyelim.
Hayır, salata. Yani sadece tavuklu salata yiyebilirsin. Ona izin veriyorum. O da tavuklar şey oluyor genelde, böyle sade bembeyaz tavuk oluyor.
Tavuklu salata. İğrenç oluyor.
Ben çok seviyorum. En sevdiğim yemek gerçekten.
Aa.
Bence göbüşümüz çıkmasın diye böyle yememeliyiz zaten.
Sana zaten göbüşüm yok benim.
Benim de yok ama olsun. İşte o yüzden yok yani. Sağlıklı beslendiğimiz için yok. Lahmacun yersek olur. Arkadaşlar şu anda salata, green salata geldik ve salata yiyeceğiz. Salatanın neyle olduğunu söylemediğim için Mehmet uyanıklık yapacaktır büyük ihtimalle. Keşke başta sadece salata deseydim ama hafif böyle tavuklu dedim. Öyle çok abartı bir şeyler söyleme lütfen.
Karışamazsın. İstediğim salata sonuçta.
Aşkım.
İçinde ne oldu seni hareket etmiyor.
Tamam. Ben sade güzel bir salata yiyeceğim. Aşkım ne seçeceksin?
Salata.
Salatalara gel aynen ama salatalara bir bakabilir miyiz lütfen?
Ama nasıl salata? <laughs> Evet çok güzel.
Soya soslu tavuk salata.
Yok ya. Ben...
Meksika salata. Bence Meksika salata iyidir.
Hayır.
Ya öyle çok abartı böyle şöyle bir şey söyleyemezsin, bilgin olsun ya.
Tavuk baby salata söyleyeceğim. Aynen tam bunu gördüm sen öyle söyledin.
Sen şaka yapıyorsun ama bir sürü şey var içinde.
Çok güzel işte.
Ya arkadaşlar ya ben sadece salata yesin dedim. Bu bir sürü dolu dolu bir salata söylüyor.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar soruyorum. Haklı mıyım haksız mıyım? Ne yazıyor burada?
Çevir bize tam görelim.
Salata.
Salata.
Ne demek ki salata yiyorum yani.
Salata. Tamam.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Tulum balıklı salata mı yesem? Tulum peynirli salata. Tulum peynirli salata olabilir. Hep böyle peynirli fark ettiniz mi? Ben kahvaltıyı çok seven bir insanım arkadaşlar. Ben genelde böyle 4 öğün bile kahvaltı yiyebilirim yani.
Gördüğünüz gibi yemeğim geldi ve özel bir salata yaptırdım kendime.
Özel bir salata arkadaşlar.
Çok özel bir salata.
Çok özel, bayağı ızgara.
Tamam da yani
Izgara bu yani. Izgara tavuk bu.
bunu sipariş verirken ben ne söyledim?
Ne söyledin?
Baby salata istiyorum.
Aşkım.
<laughs>
Of ya. Hile yaptım.
Hayır salata işte.
Saymıyorum. Tavuk yiyorsun.
Arkadaşlar şu an izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Sizce bu bir hile mi yoksa salata yani sonuçta bir salata.
Sizce salata mı yiyor, tavuk mu yiyor arkadaşlar?
Sipariş verirken salata dedim.
Bence salatasını yemeyeceksin, sadece tavuğunu yiyeceksin.
Gamze'nin salatası da geldi. Sadece salata yiyor.
Sen şimdi salata mı yedin?
Evet gayet salata yedim.
Bu salata mı, o mu salata?
O da salataydı bence.
Bu salata arkadaşlar, salata dediğim böyle olur.
Sadece üstünde tavuk vardı.
Bak birkaç tane dövme, birkaç tane mısır ve salata yani.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Ben siparişimi verirken salata diye sipariş verdim.
Mehmet'i daha çok zorlayacak şeyler yaptırmam lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Ayarlıyor musun? Ne yapıyorsun? Yani başladığımızda mesaj sana çıkıyor.
Hayır. Nasıl ayarlayabilirim?
Bilmiyorum valla.
Sadece parmaklarım sihirli olabilir.
Uygulamayı mı ayarladın? Ne yaptın?
Yer misiniz arkadaşlar? Açın ağzınızı. Bunlar et değil bu arada. Bunlar dövme arkadaşlar, bakın.
Şimdi yemekten kalktık arkadaşlar. Ben alışveriş yapmak istiyorum.
Tam ben de istiyorum ama şöyle.
Nasıl sen de istiyorsun ya? Bir erkek alışveriş yapmak ister.
Şöyle yapalım. İstiyorum bir şey alacağım. Kim kazanırsa onun kartıyla alalım.
Of.
Ama alırım istediğimi.
Ama sen kazanırsan benim paralarımı harcama.
Pahalı bir şey alırım.
Hayır, çok pahalı bir şey alma.
Tamam bas. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> İnanamıyorum, ben de kazandım.
İnanamıyorum. İlk defa kazanınca ben.
Evet, çok mutluyum şu an.
İnanamıyorum sana ya.
Ben kazandım. Ben kazandım. Bir şey söyleyeceğim. Belçika'ya gidelim. Üstüme bir şey alacağım.
Ya hayır.
Hem de pahalı şeyler alacağım.
Ben mi ödeyeceğim?
Yok ben ödeyeceğim. Sen önce senin kartınla vallahi.
Siz ödeyin. Niye ben ödüyorum?
Ya neyse karlı oldu. Öbür üçünü kazanmadım ama bunu kazandığım için mutluyum.
Ben alamayacağım. Şu an ben hiçbir şey alamayacağım mı?
Yok hayır ben alacağım. Bu arada bak öbür üçünü sen kazandın ama ben daha karlıyım diye düşünüyorum.
Of ya. Evet şu an çünkü bir sürü para harcayacaksın bana.
Evet. Çok mutluyum.
Arkadaşlar bu beni Zara'ya götürüyor, daha pahalı. Bershka'dan alsaydın ya.
Yok daha iyi. Zara.
Beğenmiyormuş Bershka'yı. Ben mesela Bershka'cıyım yani. Of, keşke bana çıksaydı. Şu an kendime bir şeyler seçiyordum. Bir de koşuyor, bir de koşuyor. Ölü gibi kafayı yiyeceğim ya arkadaşlar. Ay, mont mu alacaksın gerçekten?
Güzel ama. Baksana.
Ne kadar? Sadece şu an fiyatı beni ilgilendiriyor.
1000 lira.
Ya 1000 lira mont mu olur Mehmet? 1000 lira mont mu olur?
Ben ödemeyeceğim sonuçta.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim şu an, biri beni kurtarsın.
Şunu bir deneyeyim ya.
Vay. Yakışmadı.
Dar oldu ama.
Yakışmadı.
Çok güzel oldu.
Yakışmadı. <laughs> Beğenmedim, beğenmedim arkadaşlar. Bence güzel değil. Ama şu güzelmiş harbiden de. Ben almayacağım zaman gelip al ya. Bugün alma. Ne kadar?
Şu mu?
Bu çok güzelmiş. Ne? 1600 TL mi? Mehmet bu ceket 1600 TL.
O zaman onu alayım.
Hayır. Ama güzelmiş. Ama alma. <laughs> Ne bu fiyatlar ya?
Bunu alacağım o zaman.
Hayır, hayır. Deneme, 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 deneme. Ya kafayı yiyeceğim gerçekten ya. Bir de ceketini bana verdi. Ben tutuyorum. Kendine yeni ceket alacak diye. Arkadaşlar ben de alışveriş yapmak istiyorum. Keşke öbürlerini kazanacağım ama bunu kazansaydım. Etek almak istiyorum. Üstümü beğenmiyorum şu anda. Ne mont giydi. Allah bilir ne kadar. Ne kadar o mont? Ne kadar olduğunu söyler misin? Ne kadar? 1400 TL'yi Allah sana git o 1000 liralığı al bari. Beğenmedim, hiç güzel değil. Çıkar bunu.
Ben de beğenmedim bu arada.
Arkadaşlar neyi beğenirse beğenmemiş gibi yapacağız, tamam mı? Her şey çok çirkinmiş gibi yapıp onu buradan hiçbir şey almadan çıkarmamız lazım. Yoksa benim paralarım gidecek. Arkadaşlar bir sürü şey denedi. Oha! Ya şu an yalan söyleyemeyeceğim, yakıştı. Beğendim. Arkadaşlar iki tane şey aldı. Bir tane kaban aldı. Bir tane de kazak aldı. Ne kadar tutacak Allah bilir. Şimdi ağzına tüküreceğim. Bana çıkarsa görürsün sen. Arkadaşlar. Gittik paralar. Hep senin yüzünden. Hayırlı olsun yeni kıyafetler.
Sağ ol enayi malı.
Ağzına duyuyorsun aşkım ya. Ne demek enayi malı?
Ben bilmem. Ben bir kere kazandım, üçlük vurdum ama.
Of arkadaşlar.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İşleri biraz daha zorlaştıralım arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Senle kahveye tavla oynamak istiyorum ben ya.
Ben kahvede ne işin var?
Ben bilmem. Hem de şu tipinle.
Beni götüreceksin.
Götürürüm.
Götürecek misin gerçekten?
Evet.
O zaman ben de atlı karıncayı görüyor musun?
Kahveye.
Bineceksin buna.
Lan ne alakası var? Atlı karınca ne alaka?
Bineceksin, hem de iki defa bineceksin, tamam mı?
Ben iki kere.
Hem de ata bineceksin.
Ata binemem ya.
Evet. Bineceksin, ata bineceksin.
Ata binemem.
Binersin. O zaman gel.
Tamam lan riske giriyorum.
Bu bir risk arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
Ben kazanacağım.
Ben.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Atlı karıncaya bineceksin.
Atlı karıncaya bineceksin. Hadi, hadi, hadi.
Saçmalama ya. Ya saçmalama.
Ya hayır hadi. Hadi ya bineceksin.
Atlı karınca ne alaka?
Bineceksin. Hadi. Arkadaşlar ben çok eğlenerek biniyorum ama Mehmet şu an utanıyor. Hayır canım, kalkar mısın?
Tamam birazdan var, hemen değil.
Ata.
Alıştırayım kendimi.
Hemen değil diyor arkadaşlar. Hayır ya.
Şu an benim buna binmiş olmam da saçma.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar utanmana gerek yok ki ama. Arkadaşlar niye utanıyorsun ki? Ne olacak yani?
Düşünsenize etraftan insanlar geçiyor ve şey diyecekler. Koskoca adam atın üzerinde.
<laughs> Hadi şu küçük, bir de şu küçük ata bin lütfen.
Ne yapıyor? Tamam ben hemen hızlıca binerim.
Hadi bir de küçük ata bin hadi lütfen.
Küçük ata nasıl sığma?
Hadi hadi hadi.
Kırarım ha ben bunu.
Tamam ben bineyim, beni çek bari. Öyküyle çok bindiğim için alışkınım artık, utanmıyorum. Sizin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Ama bunu senin yapman gerekiyordu.
Arkadaşlar yapmadım mı? Hepiniz gördünüz, yaptım gayet de. Kaç dakika yapacağım ya da kaç saniye yapacağımla alakalı bir şey konuşmadık. Otur diye de oturdum yani.
Bir şey söyleyeceğim, bir kere daha. Bir kere daha bin.
Biniyorum lan. Bindim lan.
<laughs> Şu an ekran görüntüsü alın bence.
Midem bulandı ya.
Nasıl, eğlenmiyor musun?
Dönüyor.
Buna hep para verdik eğlenmek için. Öykü buna binmek için can atardı.
Evet ben de onu anlamıyorum yani.
Seni inanamıyorum, en kötü şey. Öykü bu videoyu izleyince bizim ağzımız... <gasps>
Kızım ben senin gelmeni çok istedim ama annen istemedi.
Öykü kızma lütfen. Sensiz eğleniyoruz, kızma lütfen.
Ne yapıyorsun, manyak mısın?
Arkadaşlar yanlışlıkla zıpladım sizin yüzünüzden. Eğlendin bence, kabul et. Bence bundan sonra hep atlı karınca binmek isteyeceksin.
Arkadaşlar ata bindiğim zaman bütün AVM'dekiler bana baktı. Rezil oldum.
Bir şey söyleyeyim ama gerçekten herkes Mehmet'e bakıyor. Yani bu adamın burada ne işi var diye bakıyorlar.
Ya koskoca adam ata bindi az önce.
Ama koskoca adam da değil, gençsin yani. Ne alaka koskoca adam?
Tamam olsun ama yani bir.
Ben biniyorsam sen de binebilirsin bence.
Neyse.
Benden büyük olabilirsin ama olsun.
Hala midem bulanıyor.
Nasıl hala midem bulanıyor?
Hayatımın en kötü 5 dakikasıydı.
Eğlenmedin mi? Ne yapıyoruz şimdi?
Çıkalım artık AVM'den ya.
Hayır.
Ne yapacağız?
Çıkacaksak bile bunu uygulama karar verecek.
Tamam.
Bir dakika, tercihin çıkalım mı?
Ben çıkalım istiyorum.
O zaman ben de arkadaşlar ben makyaj malzemesi almak istiyorum. Çıkmadan önce.
Tamam bu tercih değil ki ama ben çıkmak benim için bir kâr değil ki.
Madem çıkmaya yaklaştık. Bana ne? Hayır, sen çıkmayı istiyorsun.
Tamam.
Sen istedin.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım, görürsün.
Ben lan lan lan.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben.
Hadi.
Hadi. Hadi. Ben kazandım. Ben kazandım canım. Tebrik et. Tebrik et. Öp beni. Tebrik et.
Bir şey söyleyeceğim. Makyaj malzemesi alacağım dedin.
Evet.
Alacağım demedin.
Alacağım dedim.
Bana girmiyor yani. Sana giriyor.
Sen al. Hayır. Niye kendi paramla alıyorum ya?
Bu videoyu sevmedim ya.
Ben çok sevdim. Hadi gidelim, hadi gidelim. Arkadaşlar ne alayım sizce? Hadi gelin. Rimelim yok. Geçen bir yere gitmiştik Mehmet'le ve böyle hafif gözüme bir şey kaçtı. O yüzden suya dayanıklı bir rimel alacağım. Böyle gözüme bir şey kaçıp da ağlamak istemiyorum. Sonra rimelim akıyor falan. Suya dayanıklı rimel ve eyeliner alacağım. Bir de far paleti alabilirim yine. Bu ara far paletlerine
Kameraman oldum bildiğiniz ya.
taktım. Hep böyle far paleti almak istiyorum nedense. Çünkü renkleri çok hoşuma gidiyor. İnşallah burada güzel renkli vardır. Şu renkleri hiç sevmiyorum mesela. Hiç beni al beni al demiyorsunuz. Almayacağım sizi.
Bir şey söyleyeceğim. Neye göre makyaj malzemesini beğeniyorsun ya da beğenmiyorsun? Hepsi birbirine benziyor. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bakın şimdi. Bakın. Bakın şimdi. Hepsi aynı değil mi?
Sana bir şey soracağım. Sen bir kız olsaydın burada mesela geldiğinde en çok dikkatini ne çekerdi?
Ben <laughs> göstereyim mi bak? Yemin ediyorum kız olsam bile en çok dikkatimi şu çekerdi. Kese, pembe.
Bu mu gerçekten?
Evet.
Pembe diye mi?
Evet.
E sen de pembe severmişsin. İşte kız olsan pembe severmişsin.
Kızım bir şey söyleyeceğim. Kime çekmişim arkadaşlar?
Öykü'ye. Ama ben de pembe seviyorum.
Tipim de benzemiyor mu? Öykü aynı ben ya.
Evet. Ya Öykü niye bana benzemiyor?
Aynı ben ya. Şaka gibi.
Arkadaşlar rimelimi buldum. Bu çok güzel. Hem ince uçlu hem de kalın uçlu.
Ne kadar?
Bu 189 TL'den 94 TL'ye düşmüş. Bir dakika sakin ol, düşmüş.
Kaç? Ha düşmüş.
Düşmüş. Düşmüş hali 94 TL.
Düşmüş hali 94 mü?
Evet şimdi bunu aldık.
Nereden düşmüş bu sorması ayıp.
Eyeliner. Eyeliner'ı da aldık. Bu suya dayanıklı arkadaşlar. Bu da
Tam bir şey söyleyeceğim. Bir bütçe verirler ara yani. Şu an bana geçiriyorsun.
139 TL'den 70 TL'ye düşmüş.
Vay be.
Bence şu an kârdayız. Alalım, alalım.
Arkadaşlar çok iyi taktik değil mi? 139 TL'den 70 liraya düşmüş. İnandınız mı?
Bir şey diyeceğim. Sizce bu beyaz eyeliner mı soralım. Sadece kutusu beyazmış arkadaşlar. Bu beyaz eyelinerları hiç böyle gratisten falan bulamıyorum.
Tamam ne alacağım başka?
Hep Trendyol'dan alıyorum. Hiç buralarda yok yani. Şey alacağım, serum alacağım. Serum. Güzellik için, senin için. Sen beni güzel gör diye.
Güzellik için senin için.
Senin için. Kendimi düşünmüyorum gerçekten. Arkadaşlar ne buldum? Yumurta gözenek maskesi. Bunu alacağım. Ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Nereden aldım ben bunu? Ne kadarsa ne kadar alalım işte, beğendim.
Bir kilo yumurta alayım. Aynı işe yarar.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Yüz maskesi alsana kullanırız evde. Ciddi söylüyorum bunu. Yemin ediyorum yumurtaya benziyor zaten bak.
Sanırım buradan almıştım. Ama gerçekten çok önemli. Bir bunu alacağım, bir de maske alacağım.
Allah bilir ne kadardır.
Gelin. Bir de maske alacağım. Kahveliymiş. Oha, 40 TL'den 20 TL'ye düşmüş.
İki tane al o zaman, onu da al.
O zaman bir de bunu alalım. 20 TL sonuçta. Alalım. 20 TL de olsa para ama sen al dedin. Oha, inanamıyorum şu anda.
Kendim de kullanacağım.
Ben şu bir şeyler daha alacağım.
Lütfen gidelim artık.
Bir şeyler daha alacağım. Bak çok güzel şeyler buldum.
Gitmek istiyorum.
Hayır. Bir tane de burun bandı alacağım.
Ne işe yarıyor bu?
Buradaki böyle şeyleri, siyah noktaları temizliyor. Hadi gidelim gel.
Allah'ım ya inanıyor musun böyle şeylere ya?
Tamam, ruj alamadım zaten.
İyi hadi çıkart.
Ruj da alayım.
Hadi yürü yürü.
Sadece ve sadece 529 TL tuttu.
Ciddi misin?
Evet. İndirim yoksa 1000 liraydı. Gördün her şey yarı yarıya düşmüş aşkım. Bence karlıyız. 500 TL karlıyız.
Buna sevinmeliymişim yani.
520 TL ödedik. Çok güzel şeyler aldım. Şimdi ne istiyorsun?
Eve gitmek. Yeter artık arkadaşlar, evime gitmek istiyorum.
Hayır. Hayır. Bu saatte eve gitmeyeceğim.
Ben alışık değilim bu kadar şey.
Hayır. O zaman Öykü'yü aratmayacak bir şey söylüyorum şu an.
Zaten dünya kadar masrafa girdim.
Hazır mısın?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Bir dakika.
Ondan önce ben bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın bu videoya sizin yüzünüzden şu ana kadar 1000 liradan fazla para harcadım. Lütfen bu videoyu izleyip like atıp abone olun.
Abone olun. Evet, abone olun.
Her aboneye 1 TL.
Oha evet.
<laughs> Her like da 1 TL.
Her abone 1 TL kazandırıyor arkadaşlar. Her like 1 TL.
<laughs>
O yüzden abone olun ve like atın.
Tamam artık eve gidelim.
Sizi seviyoruz.
Ben eve gitmek istiyorum.
Eve gitmeyelim.
Ne yapacaksın?
Luna Park'a gidelim.
Ya ne alaka ya?
Öykü izliyorsan sensiz Luna Park'a gideceğiz ben kazanırsam.
Gitmeyeceğiz.
Hadi 1, 2, 3.
İnşallah ben kazanırım.
Ben kazanacağım. Eve gideceğim <laughs> arkadaşlar, yeter.
Luna Park, Luna Park, Luna Park, Luna Park. Ben kazandım, Luna Park'a gidiyoruz. <laughs> İnanamıyorum, Luna Park'a gidiyoruz hadi. Oley, ben bu video işini çok sevdim.
Bir şey söyleyeceğim, eve gidelim.
Normalde beni hayatta götürmez Luna Park'a.
Yoruldum.
Oley. Ay şu an var ya kalbim küt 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 Luna Park diye atıyor. Kalbim Luna Park, Luna Park, Luna Park diye atıyor. Öyküyü özledim.
Kızımı özledim ben, eve gitmek istiyorum.
Öyküsüz video çekmeyi sevmiyorum. Of ya, siz özlediniz mi Öykü? Ben çok özledim. Luna Park'a geldik, inanamıyorum. Normalde hayatta getirmezdi beni bu saatte Luna Park'a. Ama bu uygulama sayesinde, bu video sayesinde geldik. Oley oley. Neye binsem acaba? Neye bineyim? Dönme dolaba bineyim.
Bence çarpışan arabalara binelim.
Öykü izleyince çok... Sen de var ya istemiyor gibiydin ama şu anda bayağı bir eğleniyorsun bence benimle.
Yani geldik madem bari çarpışan arabalara binelim.
Değil mi? Bence eğleniyorsun. Ceketin çok yakıştı, hayırlı olsun canım, ben aldım.
Sağ ol canım.
Güle güle giyersin artık. Arkadaşlar çarpışan arabalara biniyoruz. Bilet aldık.
Sanki küçük ama bunlara.
İnanamıyorum. Aa çok güzel. Tam benlik. Ben sığarım bunları. Sen sığar mısın acaba?
Bence sığmam bunlara ben.
Ben sığar. Ben Öykü'nün sandalyesine bugün oturdum, oturabildim.
Sandalyesine. O küçük olana.
Evet. Küçük bir sandalyeleri geldi.
Ayağın nasıl girdi ondan?
Gayet oturduk beraber, çizgi film bir şeyler yaptık, izledik falan.
Şaka yapıyorsun. Ben buna sığmam lan.
Hadi binelim.
Bir göstersene.
Bence sığarsın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Küçücük. Bence çok tatlı ve şirin görünürsün bunun içinde.
<laughs>
Bence yakışır. Hadi gelsinler. Arkadaşlar çarpışan arabalara gerçekten bebekler biniyormuş. Öykü olsa binerdi, ne güzel ya. Buna bineceksin. Şu an Mehmet'i en kötü şeye bindirmek için bunu seçtim.
En kötü şey bu mu?
En komik şey bence bunda çok havalı görüneceksin.
<laughs> Tamam gel.
Hadi biniyoruz. Aşkım el sallar mısın? Arkadaşlar lütfen bu anı esas alın.
Gerçekten çok korkutucu.
Ve TikTok'ta bunları görmek istiyorum. Güzel mi?
Çok süper.
Bak şu an Öykü izlediğinde kafayı yiyecek.
Bu arada kalkıp iniyormuş bu.
Öykü kızma lütfen. Video yüzünden geldik. Çok güzel görünüyorsun. Çok eğleniyormuşsun gibi geliyor bana.
<laughs>
Biliyor musun? Hadi yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Falan böyle. Gamze havadayız. <laughs> Güzelmiş ama.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel. Manzara da güzel zaten. Ben Luna Park'a akşam gelmeyi çok seviyorum. Neyse boş verin benim Mehmet'i izleyelim. Bence bunu çok her geldiğinde buna bineceksin.
Evet evet çok güzel.
Öykü bunu çok sevmişti. Öykü sen de şurada bir yerde olsaydın.
Uzaktan uzaktan biri beni görse şu an bu ne yapıyor der değil mi?
Bence bunu çok sevip yalnızların adamı. <laughs> Biliyor musun? Çok dertli arkadaşlar, gelmiş burada eğlenmeye çalışıyor. Bence bunu çok acılarını unutmaya çalışan bir adam gibi görünmüyor mu? Bence bunu çok... Arkadaşlar salıncağa binmek istiyorum ama Mehmet gelmiyor, binmeyeceğim diyor. Bu arada ben hayatımda ilk defa salıncağa bineceğim çünkü hep korkuyorum. Yani böyle haberlerde bir kere salıncak kopmuştu falan ya. Ama bugün binmek istiyorum. Hadi gelin. Bakın orada. Keşke hep beraber binsek. Her salıncakta takipçilerim olsa ve beraber eğlensek. Çok korkunç ama eğlencelidir diye bineceğim şu anda. Umarım eğlenirim. Düşmez değil mi? Arkadaşlar imdat!
<laughs>
Düşebilir de güvenelim. İmdat! Anneciğim çok korkunç. Oha! Bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar çaktırmıyor ama çok korkuyor. İnanılmaz korkuyor aynen.
Öykü! Ya Öykü ya! Ya! Şu anda koparsa ben oraya fırlarım bildiğin.
<laughs> Bu kadar mı hızlanıyor sadece?
Oha! Daha çok hızlandırma, manyak mısın sen?
Bu kadar mı? Bu kadarmış zaten Gamze.
Arkadaşlar daha çok hızlandır diyor.
Bu nedir ki yani?
Hayır. Lütfen başım döner, kusarım üzerine yemin ederim.
Arkadaşlar ben korkar diye düşünüyordum. Bu eğleniyor.
Bence bunu çok...
İşte korkmuyor yani. Ben korkar diye düşünmüştüm.
İndirin beni. İnmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen durdursunlar.
Durmuyormuş. Cidden durmuyor mu?
Nasıl durmuyor ya? Cidden durmuyor. Bozuldu mu?
Gamze durmuyor.
Nasıl bozuldu mu? Atlarım bak.
Yapacak bir şey yok.
Aşkım gel o zaman beni al buradan.
Durmuyor. Cidden Gamze bir şey söyleyeceğim.
Gelir misin? Gel beni al.
Cidden durmuyor.
Nasıl durmuyor?
Vallahi durmuyor ya.
Yemin et.
Vallahi durmuyor.
Nasıl durmuyor?
Bildiğin durmuyor.
Hiç eğlenmiyorum şu anda. Gerçekten şaka yapıyorsan.
Başın döndü değil mi? Durmuyor mu? Nasıl durduracağız?
Atlıyorum, hazır mısınız?
Heh.
Atlıyorum, hazır mısınız?
Sana birkaç tur yanlış düğmeye bastığı için de attırmışız.
Evet. Midem bulandı yemin ederim ya. Luna Park'tan soğuttun beni. Niye sen gelmedin?
Ben sevmiyorum ya.
Öykü olsa binerdi benimle. Ne güzel eğlenecektim, korkuttun beni.
Arkadaşlar video için ödün vereceğim.
Ben şimdi seni neye bindireceğimi biliyorum.
Video için ödün vereceğim ve şu trene bineceğim. Yani herkes binemez diyorlar. Deneyeceğiz bakalım.
Bence binemezsin.
Bence binerim.
Bence olmaz.
Bu arada çok tehlikeli arkadaşlar. Burada daha önceden yaralananlar olmuş.
<laughs> Arkadaşlar geldik trene, işte bu. Bakın. Ama bir şey değil mi? Çok yakışacak sana.
Evet.
En öne otur, en öne.
En öne oturayım.
En öne otur.
Bence de en öne oturayım.
Hadi git. Bak Öykü buna da çok kızacak, sana söyleyeyim. Sen sanki oraya birazcık büyük geldin.
Aa, bir de kapatıyorlar. <laughs> Güvenlik için.
<laughs> O düşme diye, düşme diye güvenlik.
Bakın arkadaşlar güvenlik çok önemli çünkü gerçekten tehlikeli. Gördüğünüz gibi çok büyük zaten yani. Evet başlıyoruz. Nereden tutunacak yer yok.
Sığdın mı oraya? <laughs> Düşeceksin, düşeceksin. Korkuyor musun?
Dönemeçleri çok keskin alıyor. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bence gerçekten çok tehlikeli. Bu anları da TikTok'ta görmek istiyorum. Tamam, bunların hepsini edit yapın. Rezil olsun, rezil.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dışarıdan biri görüyorsa şu an anlatamayız da yani.
Bence de.
Gamze durdursunlar.
Durmuyormuş aşkım. Bozulmuş. Arkadaşlar tren bozulmuş ve durmuyor şu anda.
Gamze niye durdurmuyorlar?
Durmuyor, durmuyor, bozulmuş.
<laughs> Lan durdursunlar.
Oha. Eğlendin mi?
Arkadaşlar midem bulanıyor, çok sıkıntılı.
Çok kötüydü.
O geçişleri gördün mü?
Senin için gerçekten çok zorluydu, evet.
Gerçekten geçişler çok sıkıntıydı yani.
Bayağı zordu. Nasıl bindin ya, ben hayatta binemem, çok korkarım.
Hadi artık evimize gidelim.
Hayır.
Nasıl hayır?
Uygulamaya sorman gerekiyor.
Ya yeter tamam.
Ya bugün ne yapacağımızı uygulama karar veriyor.
Bugün eve gitmeyeceğiz mi biz?
Tamam da uygulama git derse gidebiliriz.
Tamam eve gidiyoruz. Sen ne yapacaksın, ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Gerçekten canım böyle tatlı bir şeyler çekiyor. 1, 2, 3.
Tatlı mı? Allah'ım ne olur.
Lütfen ben kazanayım.
Ne olur eve gidelim.
Lütfen ben kazanayım.
Vur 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 gelsin, vur gelsin.
Canım tatlı çekiyor. Canım tatlı çekiyor. Canım tatlı çekiyor. Oley!
Abi yeter.
Oley! İnanamıyorum arkadaşlar, tatlı yiyeceğiz. Ya yemin ederim eve gitmek istemiyorum. Bugün eve gitmek istemiyorum. İstemiyorum eve gitmek.
Abi yeter.
Niye bu kadar eve gitmek istiyorsun?
Yoruldum. Akşam oldu, havaya bak.
Akşam olsun. Eğlenelim ya. Çıkmışız ne güzel geziyoruz Luna Park'a. Bir de tatlı yiyelim bence. Sonra ne isteyeyim sizce arkadaşlar?
Sonra eve gitmek iste lütfen.
Yine eve gitmek isteyecek. Hayır, eve gitmek istemeyeceğim. Bugün ben eve gitmek istemiyorum. Arkadaşlar.
Açın ağzınızla. Geldik tatlı yemeğe. Kazandım. Hakkımla kazandım. Parmaklarımla kazandım.
Afiyet olsun. Ne zaman eve gideceğiz?
Gitmeyeceğiz.
Üşümüyor musun, dışarıdayız?
Gitmeyeceğiz. Üşümüyorum. Gayet eğleniyorum şu an. Geziyoruz ya. Arkadaşlar tatlımızı yedik ve arabaya geldik. Ne yapıyoruz?
Neden hemen geldik?
Üşüdük.
Evet, üşüdük. Ben ne dedim?
Üşüdük.
Eve gidelim dedim artık.
Ama hayır gezelim daha. Ben hala eve gitmek istemiyorum.
Hayır, artık eve gitmek istiyorum ya.
Tamam seni kapalı bir yere götüreceğim.
Eve gitmek istiyorum.
Eve gitmek istemiyorum.
Uygulama karar verecek.
Tamam. Ya eve gidelim çıkmasın ne olur arkadaşlar.
Bas, bas hadi hızlı hızlı.
Müzikli bir mekana Beşiktaş'a gidelim.
Oldu, hadi. Hadi, hadi ne olur. Yes be!
Eve mi gidiyoruz?
Artık eve gidiyoruz.
Bu saatte eve mi gidiyoruz?
Bu saatte değil arkadaşlar, akşam saat 10.
Ya arkadaşlar ya of. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar ne yazık ki.
Çok şükür. Çok şükür.
Nasıl ya gezecektik daha.
Gerçekten ben seninle video çekmeyi düşünmüyorum.
Of. Videoyu beğenseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Akşam da böyle müziğe falan gitsek daha çok eğlenecektim.
Ben hiç eğlenmedim. Evime gitmek istiyorum.
Nasıl eğlenmedin? Nasıl eğlenmedin? Ben eğlenmedim mi?
Eğlendim birazcık.
Görüşürüz arkadaşlar. Seviyoruz. Bay bay.